Akropolis, ziyaretçi merkezi ve otopark, Leleglerin otoparkı. <laughs> Evet, yürüyüşe devam. Akropol dedikleri Pedasa Kalesi. Biz de dededen öyle gördük, öyle duyduk. Hatta dedem yaklaşık bir 20 yıl kadar burada yaşadıklarını biliyorum. Şu ileride Osman Serçe, Süleyman Serçe'ydi galiba, onlara ait bir ev var. Orada yaşadıklarını biliyorum. Evet, az sonra buraya tırmanacağım. Bakalım çıkabilecek miyim? Kışın geldiğimizde yeğenimle beraber kaç defa oturarak çıkmıştık. Bakalım şimdi ne yapacağız bu sıcakta. Evet, yukarı kale, Akropol. Sakız ağaçları, dinarlar, keçi boynuzları, zeytin ağaçları ve çam ağaçları. Akropol'e çıkan yol. Az önce bütün teknolojik aletleri sessize aldım. Şu kuşların, arıların, uzaktan gelen keçi çanlarının sesini dinlemek için. Özellikle WhatsApp gruplarından gelen yerli yersiz mesajlar inanılmaz sinir bozucu. Evet, çıkarken sol taraftaki yapılar kazı çalışması yapıldıkça ortaya çıkıyor.
Benim geldiğim aşağı yol şuradan. Evet, şu arkadan da bir yol var çıkış ama ben kolay olanı tercih edeceğim. Ve eğim bu şekilde. Geçen geldiğimizde yeğenime söylediğim söz şuydu burada. Ben savaş için buraya gelsem, burayı ele geçirmeye çalışsam, asker olsam, bu kadar yokuşu tırmanmaktansa alın kalenizi başınıza çalın der, geri dönerdim. Şu kayaları tırmanmak hangi askerin harcıdır? O zamanki teknoloji tabii günümüzde değil. Ve bu kadar yıkılmamış vaziyette düşünün bu kalelere. Evet. Yukarıdan kafamıza bir taş fırlatsalar bile aşağıdaki orduyu taşlarla yok ederler. Şöyle de bir giriş. Ay. Ay. Girişte bu ne? Hayvanlar su içsin değil mi? Evet öyledir. Muhakkak. Evet. Geldiğim nokta. Devasa gibi görünen o büyük kaya bile küçücük gözüküyor şimdi. Evet, konacık ve vites. Önce sağ tarafta böyle odalar var artık, neyse. Büyük bir ihtimalle nöbetçilerin odalarıdır. Ve böyle devam ediyor. Ben şu sola doğru gidip alt köşeden gideceğim. Ve kalenin duvarları oldukça sağlam. 3000 yıllık kale. Sapasağlam. Evet, bey evi. Bu tiran olmasın. <laughs> Eskiden bey bizde vardı. Leleklerde bey olduğunu sanmıyorum. Batı Anadolu'da tiranlar vardı. Ve gözetleme kulesi. Evet. Her zamanki gibi yürüyüş yollarının dışına çıkacaksınız ki gerçek güzelliği görebilirsiniz.
Evet. Surlar böyle. Şuradan da bir yürüyüş yolu var, çıkma yolu ama o kadar gerek yok. Ve yürümeye devam ediyoruz. Evet. Kalenin ana girişi, batı girişi. Neyse, o eksik kalmasın, onu da çekeyim. Evet. Evet, karşı tarafta ayrı kazı alanları var. Oraya gitmedim daha. Bey Evi, Megaron, Gözetleme Kulesi. Evet, buradaki yapılar da oldukça sağlam. Hatta bu tarafı bayağı sağlam. Evet, bir Türk gibi davranıp önce duvara çıkıp manzarayı seyredeceğiz. Evet. Bu da kalenin arka tarafının görüntüsü. Kayalık, yüksek, dere, vadi, uçurum ne ararsan var. Evet. Karşıda bir tepe ve arkasında Torba Limanı, Torba Koyu. Ve burada da bir ip. Bu ipte sallanan bir kişiyi tanıyorum. Geçen geldiğimde hangi manyak buradan sallanmaya cesaret eder demiştim. Şuraya doğru.
Ama yaptığımız sohbet sırasında bundan sallanan birini öğrendim. Evet, kalenin bu tarafı çok sağlam. Kazılarla ortaya çıkmış. Muhakkak gelip görülmeli. Evet, kazılarda çıkmış testi ve küp parçaları. Acaba sadece bu parçalar mı kaldı? Yoksa kıymetli bir şeyler var mı? Şimdi beni burada tarihi eser kaçakçısı diye alıp içeri atarlarmış. Evet, şurada yine kalıntılar. Evet. Sonunda gözetleme kulesine geldim. Sanırım 1 kilometre yürüdüm. Geçenlerde medyada haber oldu. Yeni bir bitki türü keşfedildi diye. Alın size o bitki türü. Bu dağlarda her zaman olan bir bitki. Amerika'yı yeniden keşfettik. Bravo size. Çocukluğumda bu kule sapasağlamdı. Yaklaşık 15 sene önce bir patlama sesi duyduk ve define avcıları kuleyi bu hale getirmişler. Tarih katiller.
Evet. Bu kalede en sevdiğim manzara. İşte bu. Şu tepeye çıkıp Torbayı, Güllü'yü, Güvercinli'yi, Kazıklı'ya ve Didim'e doğru olan bütün sahilleri görüyor. İşte. Şu karşıda tam bakın. Sanırım bu bir yol. Leleg yolu. Asıl yol burası. İki taş var. Koridor şeklinde arada ağaçlar bitmiş. Bu kaleye gelen yol. Tepede de bir kule var. Kesin o da bir gözetleme kulesi. Bu şehrin surları. Ayan beyan ortada. Başka yerde leleg yolu, karya yolu aramanın manası yok. Tepeye çıkınca görüyorsunuz zaten. Şurası o yol. Nereden gittiği belli bu yolun. Evet, zaten şuradan da küçük küçük belli oluyor duvarlar, yollar. Aşağıda biraz inmemiz gerekiyor. Evet. Geçenlerde işte keşif yapılan bitki her yerde. Yeni bir tür. Çocukken ailelerimiz bunun elimizi kabartır diye bize oynamamıza izin vermedikleri bir çiçek bu. Tam karşıda bir çeşme var. Bizanslardan kalma bir çeşme. Ama oraya gidemem bugün. Çok geç oldu. Evet, karşıdaki evde dedemin kaldığı, babamın çocukluğunun gençliği ve gençliğine kadar yaşadığı ev. Şimdi restore edildi. Evet. Kuleden kalanlar işte baba dinamitle yıkıldıktan sonra. Evet. Burada da hala sağlamlığını koruyan yapılar. Şöyle kapatıp inmeye çalışacağım.
Evet. Burası da kalenin bir diğer çıkışı. Kuş sesleri inanılmaz güzel. Evet. Bu tepenin her tarafı tarih. Her tarafı tarih. Evet. Ayrı yapılar. Şurada ayrı bir yol. Evet, ben bile bunu ilk defa görüyorum, böyle bir yerin varlığını. Bilmiyordum. İnanılmaz. Bakın. Şöyle yukarı doğru büyük bir ihtimalle burası bir tapınak alanı ya da mezarlık. Mezarlık olduğu kesin, mezarlar var. Bu da tapınak herhalde burası. Bu da o yolu, tapınağın yolu. Hani bizim mezarlıklarda camilerin bulunduğu gibi. Demek ki onların da böyle. Şurada ayrıca güzellik var. Onu görmemiz lazım hemen. Evet, ayrı bir mezar. Oo, bayağı derin. Orada yine ayrı bir mezar. Evet, burada yine ayrı mezarlar yan yana.
Evet, bunlar da tarih düşmanlarının define bulmak için talan ettikleri mezarlar. Sanki burada altın bulabileceksiniz. Bilmeyenlere anlatayım. Eski Yunanlarda ve Ege medeniyetlerinde insanlar öldükten sonra öbür dünyaya geçerken bu dünya ile öbür dünya arasında bulunan ırmakta görevli bir kişinin sandalıyla geçecek oluyorlar ve bunun için ölülerin ağzına sadece bir tane altın koyuyorlar, o sandal parasını ödesin diye. Ancak bu mezarlarda bulabileceğiniz, ölümden sonra yaşama inandıkları için bir tane tabak, bir tane testi, çok sevdiği kolyesi ya da bir şey varsa böyle, o da değersiz bir şeydir. Onu bulabilirsiniz. Ya da en fazla bir tane para bulursunuz. O küplerce dolu altın arıyorsanız yanlış yerdesiniz. Onu buralarda değil, savaş sonrası kaçmak zorunda kalan insanların gömdükleri yerlerde aramanız gerekir.